Evet, yine merak uyandıran bir bölümü daha geride bıraktık. Dilerseniz en çok konuşacağımız konu olan Halime'nin ahvali hakkında 3 tahmin ile başlayalım. Birinci tahminim şöyle. Kuruluş Osman 188. bölümün son sahnesinde Halime'nin uçurumdan atladığını görüyoruz. Ama biraz dikkat ettiğimiz zaman uçurumun aşağısında su olduğunu tahmin edebiliyoruz. Ve bu Halime'nin suya düşerek yaşayabileceği anlamına geliyor. İkinci tahminim ise şöyle. Halime'nin uçurumdan atlaması birinin hayal kurması veya rüyası olabilir. Çünkü biliyorsunuz Kuruluş Osman'da ters köşe çok olmaya başladı. Ve benim asıl tahminim bu yönde. Uçurumdan düştüğünü hayal eden kişi ya Sofya ya da Halime Hatun olacaktır. Zaten 189. bölüm fragmanına baktığımız zaman Halime ile ilgili bir bilgi olmadığı gibi herkes çok sakin görünüyor. Üçüncü ve son tahminim ise olmasını istemediğimiz ama zaten de olacağını düşünmediğim bir tahmin. O da Halime'nin ölmesi. Şöyle düşündüğümüz zaman böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü Halime'yi hemen hemen 10 bölümdür herkes açığa çıkmasını bekliyordu. Ve bu yüzden Halime'nin öleceğini zannetmiyorum. Evet, Halime ile ilgili tahminlerim bunlardı. Gelelim fragman tahminimize. Fragmana baktığımız zaman Alaaddin ile Gonca'nın yakalandığını görüyoruz. Burada Gonca'ya kılıç çekildiğini görüyoruz ama Gladius Gonca'nın ölmesini engelleyecek ve işlerine yarayacağını söyleyerek Gonca'nın ölmesini engelleyecektir. Sofya Osman ile anlaşmaya çalışırken Gladius Bursa'nın hakimi olmak isteyeceği için Moğollarla işbirliği yapıyor. Bu da Sofya ile Gladius'un düşman olacağı anlamına geliyor. Moğolların Esenbike Hatun'u sorduğunu görüyoruz. Ve Alaaddin Bey onu Sofya'nın öldürdüğünü söylüyor. Ama elinde bir kanıt olmadığı için bu durumun açığa çıkması biraz zaman alacak ve bu durumun açığa çıkması için Moğolların Sofya'yı kaçırması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdilik benim tahminlerim bu yönde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videodan çıkmadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bana çok destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.